Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu bölümde Ege'nin annesinin evindeki odasını düzenleyeceğiz. Gördüğünüz gibi hala çocuk odası olarak duruyor. Odasını düzenledikten sonra arkadaşlar Ege işe gidecek biraz. İşten sonra da hemen Ege için bir kıyafet alışverişine çıkıyoruz ve Ege'yi bir partiye göndereceğiz. Yani şu an Ege bir tıp merkezinde gönüllü olarak çalışıyor biliyorsunuz ki. Ege'ye bir parti yapabiliriz veya bir partiye gönderebiliriz Ege'yi. Bu şekilde arkadaşları çoğalır. Yani yeni arkadaşlar edinir. Çünkü Ege'miz de evlenecek biliyorsunuz. Artık miras challenge'a döndük gibi gibi. Böyle olunca devam ettirmemiz <laughs> gerekiyor neslimizi arkadaşlar. Ve annesi de yeni bir eş adayı bulabilir. Annesine yeni bir eş adayı bulabiliriz. Yani partiye birlikte gidecekler. Hemen şuradan arkadaşlar sade böyle çok da şey olmayan ne denir? Çok da abartılı olmayan sade bir oda yapacağız. Çünkü Ege yani sürekli gelmeyecek buraya. Ege'nin kendi evi var artık. Yani böyle arada bir gelip kalacak. Onun için böyle sade bir yatak yapmaya, yani oda yapmaya çalışacağım. Şu olabilir ama şu da olabilir. Şu olsun. Hemen bir tane komodin bırakalım. Şöyle bir şey olsun. Bir tane de şifonyer olabilir ya da yani kıyafet dolabı yok maalesef. Şifonyer olsun aynen. Şu uyu büyü şifonyerlerinden bir tane ama buraya sığacak mı? Problem orada. Maalesef sığmıyor. Çok güzel <laughs> arkadaşlar. Yani bu odayı daha farklı nasıl kullanabilirim diye düşünüyorum. Yani kullanamam gibi görünüyor. Her halükarda büyütmem gerekecek. Ama şey yapacağım bir saniye. Şöyle kalsın. Buraya bir tane şuradan bir bakayım <laughs> arkadaşlar. Şifonyer bırakacağım direkt.
Ya da şey de olabilir. Şu düzene giden merdiven ama onun içinde yer yok maalesef. Hatta evet, direkt şunu şuraya yerleştireyim. Direkt bu kalsın burada. Renk olarak şu iyi. Tamam, bir tane de ışık koyalım. Bu olmadı gibi. Tamam. Bir de şöyle kıyafet koyalım ki Ege'nin olduğu belli olsun. Ya da havlu koyabiliriz. Evet. Pratik banyo havlularını şöyle koyalım. Tamam. Bir tane de buraya bir koltuk yerleştirebiliriz. Hemen. Oturma odasından bir bakalım. Armut koltuk olabilir ya da farklı, yani şu sandalye de olabilir diye düşündüm ama şurada vardı bir tane. Bir dakika. Neyse ya, şunu bırakalım. Armut koltuk olsun. Aynen. Tamam, Ege'mizin şu ışığı da kaldıralım arkadaşlar. Ege'miz artık çocuk değil çünkü. Hemen aydınlatmadan bir tane de duvar aydınlatması alalım. Yani şu fener olabilir ama şöyle olsun. Tamam, Ege'nin odasını yaptık arkadaşlar. Ege'nin artık annesine geldiğinde kalacağı oda burası. Ve şuraya kıyafetlerini koyar. Yani çok bir kıyafet olmasına gerek yok. Çünkü Ege'nin artık kendi evi var. Şimdi Ege'miz için bir önce işe gidelim. Annesiyle ölümüne kankalar. Önce işe gidelim. Daha sonra bir parti bulacağız. Partiye katılacağız. Kendimiz parti yapalım diyeceğim de. Yani bilmiyorum yapsak mı diye. Olabilir aslında. Kendimiz de parti yapabiliriz. Ama şöyle bir şey var. Kendim parti yaparsam yani parti bitene kadar oyunda olamayacağım için muhtemelen çok bir arkadaş da edinemeyeceğim. Yani o esnada oyunda olmak önemli çünkü. Ama partiye gidersem direkt olarak şey yapabilirim. Arkadaş edinebilirim. Bir ameliyatımız vardı. Ona girelim. Çok tatlı bir bayan değil mi? İlk arkadaşımızı buldum arkadaşlar. <laughs> Ege'nin ilk arkadaşı. Ameliyat ettiği kişi. Bakar mısınız? Çok tatlı kıyafeti.
And go up.
Hemen yok, arkadaş ekle demeyeceğim. Ha, ama şu an iş üzerinde olduğum için mi yapamıyoruz? Bir dakika, hemen onu ayarlayacağım. İşi bitirelim. İş bittikten sonra ancak herhalde arkadaş olabiliyoruz. Aynen, iş üzerindeyken olamıyoruz. Umarım o zamana kadar gitmez, kaybolmaz arkadaşlar. Tek temennim bu yönde. Şu an hala duruyor. Her an ışınlanabilirmiş gibi korkuyorum arkadaşlar.
Swab.
Evet. Şimdi kişilerimizi ekleyelim.
Gosh, Kajova, Larva, Engo, Degolo.
Ve arkadaşlık başlatmayacağım şu an için. İş arkadaşımızı da partiye çağırabiliriz.
Selka Bwatno.
Dostça bir başlangıç yapalım iş arkadaşımızla. Kendisini partimize de davet edebiliriz. Şurada biri var. Kimmiş? Kişilerimizi ekleyelim. Tanıdık olsun. Şimdi arkadaşlar bir parti bulalım. Ödülleri almıyorum bu arada arkadaşlar. Çünkü bayağı birikiyor ödüller. İnanın üşeniyorum ödülleri almaya. Samuel'e katılabilirim. Doğum günü partisi. Üçü de mi doğum günü partisi? Başka bir parti bulalım. Bu da doğum günü, bu da doğum günü. Neden herkes doğum günü partisi kutluyor? Konser falan yok mu ya? Ama biz neden katılamıyoruz? Bir dakika. Annemiz katılıyor gibi görünüyor. Bizim de katılmamız lazım. Bakalım bir. Hadi ya. Değişikmiş arkadaşlar. Biz neden katılamıyoruz şu an? Bir dakika. Şuna bir katıl diyelim. He, buna biz... Hayır ya. Buna da annesi katıldı. Öyleyse biz ne yapalım? Ha, çağıramıyoruz. Bir dakika. Oğlumuzu çağıramıyoruz değil mi? Arkadaşlar ne yapıyoruz? Ne hale girdik? Şey yapalım bir. Bir daha deneyelim. Belki gidebiliriz. Partiye geri dön dersem anlamadım ya şu an. Gerçekten anlamadım. Katıl diyelim bir. Yine mi annemiz katılacak? Heh. Arkadaşlar buna katıldık ama bu da biraz kötü bir partiymiş gibi geldi bana şu an. Pek kimse yok çünkü.
Neyse, çok da önemli değil. Arkadaşlar neden? <laughs> Arkadaşlar bu ne? Müjde Ayşegül'den ve üçü aynı. Görüyorsunuz değil mi? Çok bilmiyorum, çok değişik. Gele gele hangi partiye geldik? Kimsesi olmayan bir parti. Gerçekten partide kimse yokmuş arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. İki tane partiye katılabiliyoruz. <laughs> Kaldık böyle. Arkadaş edinecektik. Neyse, biz de artık kendimiz parti yaparız arkadaşlar. Ne yapalım? Annemizin arkadaşlarını falan çağırırız. Hatta bu partiyi nerede yapalım? Bu partiyi bize kalan aile evi olan arazide yapalım. Şurada yapalım partiyi. Çünkü burası tam partileyecek bir mekan. <laughs> Burada haftalık bir parti verelim. Ne partisi verelim? Konser partisi verelim. Partime katılabilirsiniz arkadaşlar. Partiyi başlatıyoruz. Evet, güzel. Hiç kimse yok partimizde. <laughs> Parti süslemelerimiz nerede? Şöyle hemen parti süslemelerimizi çıkaralım. Bunları kurabilecek miyiz bu daracık alana? Şu seramızı kaldırabiliriz şimdilik. Şuradan çok mu büyük bir şey değilmiş. Ama dans pisti bayağı büyük. Onu arka bahçeye kuralım. Buraya piyanoyu bırakabiliriz. Ve elektro gitarı bırakalım. Bir de mikrofon bırakalım şarkı söylemek isteyen olur diye. Arka tarafa da şöyle bir bakalım. Sen şuradan alabiliyor muyuz? Tamam, bu burada kalsın. Şuraya da dans pistini yerleştirelim uygun bir alana. Ya böyle böyle yapabiliyoruz herhalde. Bakayım. Evet, gayet de oldu. Burada da zaten karaoke şamatası var. Bakalım. Lazer ışıklarını şöyle bırakalım.
Hemen şuraya güzel bir ses sistemi kuralım. Ama bunu böyle yapalım. Aynen. Şu şekilde dursun. Geçiş alanı var değil mi? Yok gibi geldi de bana. Şunu biraz öteye alalım. Vardır umarım. <laughs> Umuyorum arkadaşlar. Bir de odaya çok büyük değil mi arkadaşlar? Bu kadar büyük bir şey beklemiyordum açıkçası. Ama onu şuraya bırakacağım. Keşke çevirmeseydim, olduğu yerde doğruymuş zaten. Tamam. Konser partimizi başlattım. Önce tanıdıklarımızı çağıralım sosyalleş diyerek. Buraya çağıralım. Annemizi çağıralım. Şu arkadaşımızı çağıralım. Sonra zaten 4 kişi varmış tanıdığımız arkadaşlar. Onları da demin tanıdım zaten. İşteyken. Şunu bir kullanalım mı? Bu kim be? Arkadaşlar partime katılan şu kişiye bakar mısınız? Göz makyajı mükemmel. Neredesin? Nerede? Şu an göremiyorum. Al partime katıldı.
Wishwa.
Ha, şurada.
May.
Ya çok güzel.
Maha. York Miar.
Hemen onu da kişilerimize ekleyelim <laughs> arkadaşlar.
Uh-huh.
Arkadaş arkadaştır.
Do, Mahanaka.
Uh-huh. Gerbzipsy.
Dans pistinde neler yapıyoruz? Hemen ritmi hissedelim, dans edelim arkadaşlar. Ama neden dans pistinin üzerinde dans etmiyorsunuz?
Mm-hmm. Hey!
Akıllı arkadaşımız.
Shut it!
<laughs> Arkadaşlar çok güzel dans etmiyorlar mı ya?
Oh.
Sanırım arkadaşlar ilk kız arkadaşımız şu olacak.
Arbo Gwinchi.
Çünkü bayağı <laughs> güzel dans ediyor.
Velko Webney.
Bo Mibagi.
Sadece dans ediyor olabilmesi yeterli.
Moisa. Jasna.
Hemen kendisiyle şurada yeni bir etkinlik daha yapalım. Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu olaya bayıldım yalnız. Bakar mısınız? Bayağı eğleniyorlar. Çok iyi değil mi ya? Çok beğendim şunu. İnanılmaz güzel. Arkadaşlar Ege'miz artık çocuk istiyor. Ama kendi bile yeni büyüdü yani. Egeciğim nasıl böyle bir şey istersin?
Wally Madengo.
Şurada ne var? Ha.
Jerka. Ziza.
Şunu ne yapabiliyoruz?
Kasnaki.
Tek seçeneği varmış. O da <laughs> baya yani çok da iyi sayılmaz ya. <laughs> Şuradan kartopu savaşı mı oynasak? Diğer arkadaşlar nerede? Arkadaşlar çok iyi ya. Diğerleri nerede? Geliyorlar. Bizim kız nerede? Ya orada kalmış. Neyse. Bir dahakine artık onunla. Şarkı söyleyebiliyor muyuz? Arkadaşlar mükemmel ses. Hemen bir ekran kaydı almaya gittim arkadaşlar. Çünkü bu mükemmel anı kaçıramazdım. Büyük bir aşk doğma ihtimali veriyorum arkadaşlar. %90. %90 <laughs> ihtimal ile büyük aşkımız bu olacak. En azından ilk aşkımız olsun arkadaşlar. Çünkü bayağı güzel. Yani çok beğendim kendisini. Günlük bölümümüz bu kadardı arkadaşlar. Yani bölümün gereğini yerine getirdim. Artık partiye gelen insanlarla sosyalleşerek ekleyeceğim listeme. Muhtemelen ilk kız arkadaşımız kendisi <laughs> olacak. Daha sonraki arkadaşlara da artık sonra karar veririz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Wev.